Merhaba arkadaşlar. Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde gene üçgende açı ile ilgili örnek soru çözümlerine devam edeceğim. Neler verilmiş? Bir kere sorumuza bakalım. AC diktir. Evet. BE'ye. BC ile CD tamam. Diklik görüyorum. Eşitlik görüyorum. Ne aklıma geliyor? Hemen ikizkenar üçgen aklıma geliyor. Neyse devam edeyim. AD ile DE birbirine eşit. Onu da gördüm. BAC açısı 20 derece ise DAE yani şu açı nedir diye soruyor. Şimdi biraz önce gördüğümü bir yazayım ilk önce. Şöyle bakın. Bir ikizkenar üçgenimiz var. Bu A, burası B, şurası da D. Sonra bir diklik inmiş. İndirdim dikliği. Sonra demiş ki şunlar birbirine eşit. İşte ikizkenar üçgende kural şuydu. Öyle bir dakika bir daha bakayım, hata yapmayayım bir yerde de. AD ile D, BC ile CD. Heh, tamam. Şimdi geometride şöyledir arkadaşlar. İki özellik varsa üçüncüsü oluşur. Bakın. Yükseklik var, kenarortay var. Ne oldu? İki tane özelliğim var. Üçüncüsünü oluşturabilirim. Tak tak işaretleyebilirim bunu. Yani şunu demek istiyorum. O zaman bu bir ikizkenar üçgendir. Bu açıyla şu açı da birbirine eşittir. Şurasını 20 olarak gördüm mü? Tak yazdım 20'yi. Neden? Buradaki özellikten dolayı. 20'm var, 90'ım var. Şu açıyı bulamaz mıyım? Tabii ki bulurum. Üçgenin iç açıları toplamından 90, 110, 180'den çıkart 110'u 70 derece olarak bulurum. Tak yazdım. O zaman burası da 70 değil mi? Şimdi durdum. Şimdi bakın ne yaptım? Bunları kullandım. Yüksekliği kullandım. İkizkenar üçgene gittim. Şunu kullanmadım. Burada da bir ikizkenar üçgen var. Burası x'e. Şurası da x değil mi? Onu da yazdım. O zaman ne oldu benim 70'im? Dış açı özelliğinden dolayı unutmuyoruz. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitti. O zaman x'i ne olurum? 72'ye böldüm. 35 derece olarak bulurum. Direkt ikizkenar üçgendeki açılarla ilgili bir soru. Ama neyi bilmemiz gerekiyor? Her zaman söylüyorum. Geometride iki veri varsa kenarortay, yükseklik. O zaman açıortaydır. O zaman bu ne oldu? Tak ikizkenar üçgen diyebilirim. Eşkenar üçgen de diyebilirim esasında. Unutmayın. Ama şuraya 20 verdiği için bizi bağlamış o. Dolayısıyla ben açıortaydan gittim. Peki geçtim bunu.
AC diktir. AC diktir BC doğrusuna 90'ı gördüm. AB ile AD birbirine eşit. AB ile AD birbirine eşitse onu bana bak işaretlememiş. Ben hemen işaretledim. İşte diyorum ya, her zaman söylüyorum, mutlaka bunları okuyacağız arkadaşlar. Şekilden soru çözümüne gitmeyin, sakın hata yaparsınız. BAC evet 40'ı gördüm. 10'u da gördüm. CAX nedir? Tamam. Şimdi kendime soruyorum. Niye bunları birbirine eşit vermiş? Niye 40 vermiş? Niye 40 vermiş? Şurayı bul diye. Bak üçgen. Hangi üçgen? ACB üçgenine bakın lütfen. ACB üçgeninde üçgenin iç açıları toplamından şurası 40 ise şurası 50 olmayacak mı? Ben buna bakmıyorum bile bakın. Neden bununla bunun toplamı 90 olmak zorunda? Çünkü burası 90 derece. Cebime attım. Sonra geldim buraya. Sonra bunu neden vermiş diye düşünüyorum. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin taban açılar birbirine eşitti. 60 ise burası da 60. Artık soru çözümü geldi. Üçgenin iç açıları toplamından A, B, D üçgenine bakıyorum. 60'ın bu. 60 da burada var. 60 artı 60 artı 40. Ha, başka yerden de gidebilirdim de. Neyse oradan da gideceğim. Şimdi onu da anlatayım size. Eşittir 180 dedim. Buradan ne geldi? 160 mı geldi? 160 artı x eşittir 180. X açısını 20 derece olarak bulurum. Bu bir çözüm. Başka nasıl çözebilirim? Şöyle burayı düşünmeyin hiç. Kapatın burayı. Şurasını görmeyin mesela. Kapattığımızı düşünelim. Bende ne var? 90 var. 10 var. 60 var. X'i istiyor. Bu roket kuralıdır. Füze kuralıdır. 90 derecem ki bu da karşımıza çok gelir. 10 artı 60 artı x'in toplamına eşittir arkadaşlar. O zaman x ne gelir buradan? Yine attığım zaman x'i 20 derece olarak bulurum. Mesela buradan da çözebilirdik. Doğruda açı olsun, üçgende açı olsun. Birkaç yerden soru çözümünü çok rahatlıkla yapabiliriz. Geldim başka bir soruya. Ne diyor bize? Evet, eşit, 3 tane eşitliğimiz var. DAB açısı. Bu önemli. Şunu işaretleyip şurayı hemen tak 102 diye yazalım. Büyük bir ihtimalle o bana lazım olacak şimdi. Sonra alfa açısı kaç derecedir diye soruyor. Alfa diye okuyoruz bunu. Unutmayın. Şimdi isimlendirerek yapabilirim bu soruyu. Başlayalım. Nereden başlayayım diye bakın bir durakladım farkındaysanız. Nereden başlayacağımı görmem lazım. Başlıyorum. Eşit, eşit mi? A, A. Eşit, eşit mi? Alfa. Tamam. Ondan sonra 120'yi gördüm mü? Gördüm. Tamam. 102'yi de unutmuyorum. O zaman benim A artı alfa nereye bakıyorum? ADB üçgenine bakıyorum. Unutmayın. ADB üçgeninde A alfa artı 102 eşit 180 derece diyorum. A artı alfa eşittir. 180'den 102'yi ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Ne buluyorum? 180'den 102'yi çıkart. 78 derece olarak buluyorum. Bunu cebime attım. A ile alfanın toplamını 78 derece olarak buldum. Şimdi nereye bakıyorum? Yani bana lazım olan alfa değil mi arkadaşlar? Alfa şu üçgene bakıyorum, bir dış açıdır. 2A eşittir alfa diyorum. Öyle değil mi? Bakın 2A eşittir alfa. Götür yerine koy. Nereye koy? İlk önce A'yı bulalım isterseniz. Şuraya birinci diyelim. Birinci de yerine koyarsak alfa yerine 2A yazıyorum, unutmayın. A artı 2A eşit 78 derece, 3A eşittir 78. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. A açısını dur bakayım bölelim. Bir yerde bölmem lazım. Böldüm. 3'e böl 2 kere 3 6. 18'de 3 6. 26 derece olarak buldum. Cebime attım. Benden ne istiyor? 2A istiyor arkadaşlar. O zaman 2 ile çarparsam bunu alfa 52 derece olarak bulurum. Ne olarak bulduk? Şimdi alfa 52 derece olarak bulduk. Yaptıklarımızı şöyle bir tekrarlayalım hemen. Şöyle 102'yi gördüm. İsimlendirdim hemen. A, A dedim. Alfa, alfa dedim. Sonra ne dedim? ADB üçgenine bakıyorum. Bakın büyük üçgene bakıyorum. A artı alfa artı 102 eşit 180. A ile alfanın toplamını 78 derece olarak buldum. Onu cebime attım. Sonra dedim ki benim bu alfam dış açıdır. Neyin? Şu üçgenin dış açısı. Yani 2A'ya eşittir. Götürdüm yerine koydum. Alfayı 52 derece olarak buldum. Geçtim başka bir soruya. Bakalım verilenlere bakalım hemen. DC açıortay. Madem açıortay zaten vermiş. Tak tak yazalım bakalım A'ları. Şunu vermemiş. DCA açısı. DCA açısı. Yani şurası. Bakın onun tamamını karalıyorum. Lütfen aynı mantıkla yapın. 120'yi yazdım. DB ile BC birbirine eşit. DB ile BC birbirine eşit. AB ile tamam. Yani ikizkenar üçgenler oluşmuş orada. X nedir? Tamam. Şimdi başlıyorum. Madem bunlar birbirine eşit. Bakın diyorum ya, geometride her verinin bir sebebi vardır. Bunlar birbirine eşit. O zaman şurası A'dır. Sonra geldim. Bunlar birbirine eşit. Buraya B diyeyim. O zaman burası da B'dir. A artı B'yi ne buldum? 120 derece olarak buldum. Bunu cebime attım. <coughs> Şimdi duruyor.
Neden durdum onu da söyleyeyim. X'e nasıl gideceğim? Şimdi X'e gitmem için A'nın ne olduğunu bulmam lazım. A'yı nereden bulabilirim diye düşünüyorum. Şimdi nereden bakıyorum? Bakın dikkat edin. Şu B açısına bakıyorum. Yani hangi üçgene bakıyorum? B, D, C üçgenine bakın lütfen. Karaladığım yere karalıyorum. Gene dış açı özelliği bakın. Eğer dış açıyı görmüyorsak işte bu soru çözümünde sıkıntı olacaktı. Benim dış açım yani B açısı, buradaki B açısı 2A'ya eşit değil mi? Tak tak 2A. Yani burası 2A. O zaman burası da 2A. Hiç B'leri attım. Attım. Ama burada var tabii. O zaman topladım 2A, 1A da burada 3A. Benim 3A 120 dereceye eşit. Her iki tarafı 3'e böldüm. A'yı 40 derece olarak buldum. A'yı buldum mu? Buldum. Artık olay basit. Neden? Şimdi şu üçgene bakıyorum. Şurasını 40 derece olarak bulmuştum. Benim 120'm gene dış açı özelliğinden dolayı 40 artı x'e eşit. X açısı ne gelir? 120'den 40'ı çıkart. 80 derece olarak bulurum. Direkt dış açı ile ilgili soru. Dikkat edin, sorularda çok dış açıyı kullanıyorum. Hakikaten önemli bir özellik arkadaşlar. Bilmenizi tavsiye ediyorum. İç açılarla gitmeyin. Dış açı gidebiliyorsak dış açılarla. Geçtim. DAC açısı CAB açısına eşitmiş. Hemen isimlendireyim, ne olur ne olmaz unutmayayım diye. Sonra DC CB'ye eşit. EB. EB neresi? Şunun tamamı AB'ye eşitmiş. EB AB'ye eşit. Şöyle yapalım. Bir de burası. Şunlara da 3 tane çeltik atalım şöyle. Unutmamak için. Açıyı vermiş. Tamam, onu da gördüm. X nedir? Evet. Şimdi başlıyorum. Nereden başlıyorum? <coughs> Şimdi bakın dikkat edin. Kendime soruyorum. AC doğrusu hem açıortay hem kenarortay. Bu hangi üçgendeydi? Arkadaşlar bu ikizkenar veya eşkenar üçgende vardır böyle bir özellik. İki veri varsa üçüncü veri oluşmak zorundadır. O zaman hem açıortay hem kenarortay ise burası 90 derecedir. Öyleydi hatırlarsınız. Yükseklikti. Sonra gidiyorum. Şimdi nereye gidiyorum? Şuraları isimlendirerek gidebilirim. Başka bir yerden de gideyim en mantıklısı. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle vermiş ya bana, bakın dikkat edin. Şunlar birbirine eşit. Şunlar şu birbirine eşit. O zaman burası 2A. 21 ise şurası 2A artı 21 değil mi? Neden? Tepe açısı taban açılar birbirine eşit. İkizkenar bir üçgen. Tamam. Şimdi Neyi gördüm? Ben şunu gördüm artık. X'i hani hiç olmazsa A cinsinden bulabilirim. Peki şurası 90 ise benim x'im nereye bakıyorum? Şu üçgene bakıyorum. Karaladığım üçgene bakın lütfen. Bir kere onu bir kenara atalım. 90 artı A'ya eşit. Onu cebime koyayım. Belki işime yarar. Yaramazsa da başka yerden çözerim. Peki burayı çözebilir miyim? Burayı bulabilir miyim diye düşünüyorum. Esasında buradan da gidebilirmişim. Neyse tamam, önemli değil. X'i buldum 90 artı A diye. Sonra ne yapacağım? Üçgenin iç açıları toplamından gidebilirim. Şuradan gidebilirim. Hangi üçgene bakıyorum? Bakın dikkat edin. E, A, C üçgenine bakın lütfen. 90 var. Şurası var. 21 artı A var. Şöyle oldu bakın. 90. Tabii 90'ım olmadı ama artık kusura bakmayın. E, A. Şurası 21 artı A. Güzel bir soruymuş. Şurası orası da 2 artı 21'di. 2 artı 21 tabii. Tamam. Şurası da 90. Bu ikisinin toplamı 90 derece olmayacak mı? Üçgenin iç açıları toplamından. O zaman A artı 21 artı 2A artı 21 eşit 90 derece. 180'den yapmadım yani. A, A ise 3A artı 42 eşit 90 derece. 3A eşittir. 90'dan 42'yi çıkar. Şöyle yazalım. Ondan 2 çıktı 8. 8'den 4 çıktı 4. Her iki tarafı A'nın önündeki katsayıya yani 3'e bölüyorum. A'yı buradan 16 derece olarak buluyorum. Esasında güzel bir soruymuş yani. Tamam, A'yı buldum. X'e nasıl gideceğim? Tabii ki bak biraz önce ne yazdım ilkinde şurada. Şunu yazalım bir dursun kenarda dedim. A'yı buldun sen götür yerine koy. X açısı 90 artı 16 106 derece olarak bulunur. Şimdi ne yaptım? Bakın dikkat edin. Şöyle ilk önce bir yerden başlamam lazım dedim. İsimlendirdim. A, A dedim. Sonra dedim ki madem açıortay, madem kenarortay, bu doğru hangi üçgende olabilir? İkizkenar veya eşkenar üçgende olabilir dedim. O zaman burası yükseklikli dedim. Hani şunları devreye sokmadım farkındasınız. Sonra bana demiş ki EB ile AB birbirine eşit. O zaman burası ne oldu? 2 artı 21 ise burası da 2 artı 21 oldu. Tamam. Onu da cebime attım. Sonra dedim ki kendime niye 90'ı buldum? 90'ı bulmamın sebebi kapattım. Bakın dikkat edin şuraya. 21 artı A, 2 artı 21 artı 90 eşittir 180 değil mi? Üçgenin iç açıları toplamından amacım ne? A'nın ne olduğunu bulmak. A'yı 16 olarak buldum. Sonra dedim ki şu x açısı A artı 90'a eşit. Dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Oradan da A'yı götürdüm yerine koydum. X'i 106 derece olarak buldum. Arkadaşlar dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste gene üçgende açıyla ilgili örnek soru çözümlerine devam edeceğim.
Bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.